Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nohutlu semizotu salata tarifim var. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Şöyle malzemelerimi hazırladım. İlk aşama olarak soğanlarımı doğrayarak başlıyorum. Soğanlarımı yemeklik olacak şekilde küp küp doğruyorum. Soğanları doğradıktan sonra tavamıza alalım. Soğanlarıma 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum ve pembeleşene kadar kavuruyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar salça ilave ediyorum. Salçamı ilave ettikten sonra soğanlarımla beraber kavuruyorum. Soğan ve salçamı kavurduktan sonra bir su bardağı nohut ilave ediyorum. Nohutlarımı önceden haşlayıp derin dondurucuya koyuyorum. Çok pratik oluyor. Baharat olarak karabiber, pul biber ve tuz ilave ediyorum. Sizler dilediğiniz baharat çeşitlerinden kullanabilirsiniz. Nohutlarımı da güzelce kavurdum ve ocağımın altını kapatabilirim. Bir kase yoğurdumu karıştırma kabımın içerisine aldım ve bir güzel özleşene kadar çırpıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum.
Ve hazırladığım yoğurduma 3-4 diş sarımsak ilave ediyorum. Şöyle bıçak yardımıyla minik minik doğruyorum. Yarım demet semizotu kullandım ben. Semizotlarımı güzelce yıkadım, ayıkladım ve yoğurdumun içerisine ilave ediyorum. Hazırladığım karışımı servis tabağımın içerisine alıyorum. Ve hazırladığım nohutlarımı da salatamın üzerine yerleştiriyorum. Semizotu salatasını bu şekilde denemediyseniz sizlerin de mutlaka denemesini tavsiye ederim. Çok lezzetli bir tarif. Bugün sizlere nohutlu semizotu salatası tarifi verdim. Umarım beğenirsiniz. Videolu paylaşımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.